Bodrum Turgut Reis Karayolu'nda yol genişletme çalışmalarında Ortakent Yahşi Belde Merkezi'nde yapılması gereken bazı yıkımların önüne geçmek için planlanan ve ilgili makamlarca onaylanan alternatif güzergahta çalışmalar başladı. Karayolları tarafından yapılacak ve 30 metre genişliğinde olacak yolla ilgili planın uygulanması için alternatif güzergah hazırlanmadan önce Cumhuriyet Caddesi'nde yol kenarında bulunan binaların yıkılması gerekiyordu. Ancak belediye tarafından yürütülen çalışmalar neticesinde beldenin kemer mevkiinden geçecek 2 kilometrelik alternatif güzergah belirlenmişti.
Çıkardık.
Geçen sene Mayıs ayında konuyla ilgili olarak Ortakent Yahşi Belediye Başkanlığı Meclis Salonu'nda belde halkını bilgilendirmek amacıyla da bir toplantı düzenlenmişti. Bu arada yolun geçmesi planlanan yeni güzergahta bölgenin önemli bir kısmının 3. derece doğal sit olması nedeniyle Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu'ndan onay alındı. Daha sonra yol geçecek güzergahta yol hattı boyunca kamulaştırmalar yapılıp gerekli yasal işlemler tamamlanarak işin karayollarına devri gerçekleşti. Ortakent Yahşi Belediye Başkanı Mehmet Onur Şahbaz, alternatif güzergahla yıkımsız çözüm üretmeye yönelik girişimleriyle ilgili 2011 yılının ilk aylarında yaptığı açıklamada yeni güzergahta yol yapım çalışmasına sezon sonlarında geçilebileceğini kaydetmişti.
Karayollarındaki arkadaşlardan var mı gelecek olan?
Ortakent Yahşi beldesinde bu konudaki çalışmaların neticesinde belde girişinde mezarlık mevkiinden başlayıp kemer mevkiinden geçerek Yahşi köyüne gelmeden mevcut karayoluna bağlanan alternatif güzergahta iş makineleri çalışmaya başladı. Çalışmaları yerinde inceleyen Ortakent Yahşi Belediye Başkanı Mehmet Onur Şahbaz,
Ortakent için çok ciddi, çok büyük bir sorun olan, neredeyse 2-2,5 seneden bu yana uğraşmakta olduğumuz bir sorunun inşallah çözümüne de başlanmış oldu. Biliyorsunuz Ortakent merkezden geçen bir karayolu var. Normalde karayolları tarafından ihale edilmiş ve bu yol 30 metreye çıkarılacaktı. Ortakent merkezinde şimdiye kadar çok can kaybı yaşandı. Çok ciddi yaralanmalı ve ölümlü kazalar yaşandı şimdiye kadar. Hem Ortakent'in sosyal dokusuna zarar vermemek hem de bu kazalara engel olmak adına bu merkezden geçen yolun güzergah değişikliği ile ilgili Karayolları Bölge Müdürlüğü ile yaptığımız görüşmeler neticesinde daha önce size aktarmıştık. Bir alternatif güzergah belirlenmiş, Genel Müdürlük tarafından onaylanmış. Buna göre bir imar planı hazırlanmış ve bölge doğal sit olduğu için O zaman Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu, şimdi artık kalmadı, tarafından da onaylanmış bir imar planımız vardı. Buna göre 18. İmar Kanunu 18. madde uygulaması yapılarak bu yeni güzergahtaki terk alanları alındı ve şimdi de artık Ortakent merkezden geçen yolun artık yeni alternatif güzergahtan 2 kilometrelik kısmı değiştirilmek suretiyle yeni güzergahın açımına başlanmış oldu. Bu gerçekten bütün Ortakent Yahşi halkının merakla beklediği, heves, heyecanla beklediği ve bir an önce hayata geçmesi için bütün Bodrum'u ilgilendiriyor. Çünkü yaz aylarında biliyorsunuz çok ciddi bir trafik sorunu da var Ortakent'te. O daralan kısımda duble yol çalışmaları çünkü orada gelip dayanmıştı. Hem ona da çözüm olması adına hem de dediğim gibi Ortakent'imizin köyün merkezinden, beldenin merkezinden bir bıçak gibi 30 metrelik bir yolla bölünmemesi adına çok ciddi ve hevesle beklediğimiz bir çalışmaydı. Çok üzerinde durduk. Nihayet artık 6 ay içerisinde de arkadaşlardan aldığımız bilgiye göre karayollarıyla müteahhit firma tarafından zaten devam eden ihale kapsamına alındı bu iş. Arkadaşlardan aldığımız bilgiye göre de inşallah 2012 yaz başında, yaz sezonunda bu yeni güzergah kullanılacak.